Ben çok sıcak anne. Sıcak olmuş.
Böyle zamanın caddesi. Karşılıklı sağlı sollu hep yerleşim yerleri varmış arkadaşlar. Burayı açık hava müzesi haline getirmişler. Ve ileriye doğru gidiyor. İleriyi size bizzat göstereceğiz. Mahalle mahalle, sokak sokak bölmüşler arkadaşlar. İçeriği. Çok eski yapıtlar. Tabi bunlar.
Baba, buraya gideceğiz mi?
Karşımızda bir tane de antik tiyatro var. Side Antik Tiyatro. Daha önce size e, Aspendos Antik Tiyatro'yu göstermiştik. Burası da farklı bir yer. Tabi bu civarda böyle yerlerden birkaç tane var.
Baba gideceğiz mi oraya?
Bir şimdilik burayı dışarıdan göstereceğiz. İçeri girmeyeceğiz. Evet, burayı da dışarıdan görüntülüyoruz. Side Antik Tiyatro arkadaşlar burası da. İçine girmeyeceğiz. Aşırı sıcak var. Hiç güneşte durulmuyor. Gölgede bir on dakika nefes alacağız arkadaşlar. Burada da bir müzesi var arkadaşlar. Bakalım içine girebilirsek içini de göstereceğiz size. Antik tiyatronun girişi burası. Ama dediğim gibi içeri giriş yapabiliyormuşuz. Şimdi gireceğiz arkadaşlar. İçeride ne var ne yok onu da bilmiyoruz. Farklı bir şeyle karşılaşacak mıyız onu da bilmiyoruz ama bir girelim bakalım dedik. Evet, dışarıdaki sütunları buraya müze amaçlı koymuşlar arkadaşlar. İçeride bakalım neler var. Hep beraber göreceğiz.
Böyle bir yere geldik.
Konak yazıtları.
Tam bir şeyler yapmışlar arkadaşlar. Uçak uçak.
Bu tarz figürler buralarda meşhur. Burada güneş saati varmış arkadaşlar. Bak şu anda güneş saatine göre saat dört. Bizim saatimizde dört buçuk. Hemen hemen tutuyor zaten. Evet. Bir girelim bakalım. Teşhir salonu varmış içeride. Bakalım. Evet, bu heykeller zamanında buralarda antik kazılar sırasında çıkmış arkadaşlar.
Alaaddin'in sihirli lambası da var burada. Evet. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bu heykeller biliyorsunuz Roma döneminde meşhur. Sürekli böyle şeylerle uğraşıyorlar bu Romalılar. Yani adamlar taş ustası olduğu için başka şeyle uğraşamıyorlar zaten. Normal. Zamanındaki şeylerin büstleri hep. Evet.
Nasıl içeri çektim mi?
Evet. Bu bir lahit arkadaşlar. Bunu herhangi bir yerde kazı da çıkartmış olsanız milyon değerinde bir malzeme. Bir başka büstler.
Zaten böyle şey var.
Evet.
Evet, evet var arkadaşlar.
Lahitler güzel.
Doğru geziyoruz arkadaşlar.
Heykellerimiz var burada. Ve devam ediyoruz. Başka odaya. Zamanın paraları arkadaşlar. Evet. Kumbarası da var adamların. Roma İmparatorluğu arkadaşlar. Burası. Ve şu bina binada bina da eski yapılar arkadaşlar. Yani yeni yapılmış da sonradan içine bu heykeller koyulmamış. Bina da eski yapıt. Bakın giriş. Taşlar, mermerler. Buralar zamanının önemli yerleriymiş. Evet. Ve iskelet.
Arkadaşlar bu, bu adam ama ölmüş hali iskelet.
Gördüğünüz gibi.
Günlerde yaşıyoruz arkadaşlar.
Burada ne olduğunu görebiliyorsunuz. Evet. Devam ediyoruz.
Ve buranın ikinci hali. Buraya kapatacaklarmış arkadaşlar.
Niye aşkım, ne acelemiz var ya?
Ama kapatmamışlar.
Bir çocuk lahiti.
Arkadaşlar yorum da gelsin, like da gelsin, abone de gelsin, ne olsun yani.
Bunların her birisi lahit arkadaşlar.
Bu bir şey var arkadaşlar.
Buraların meşhur olan işleme taşlarını gördüğünüz gibi böyle izlenime açık hale getiriyorlar. İnsanlar buraları görüyor. Fotoğraflarını çekiniyor. Ve çıkıyor arkadaşlar. Evet. Buranın da sonuna geldik. Burayı da size göstermiş olduk arkadaşlar. Bu tarz yerleri gezmeye ve size göstermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Like atmayı unutmayın. Bu da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten aşağıda altında yazıyor. Tiyatro tamir yazısı diye. Zamanı geldiğinde nereyi nasıl tamir etmeleri gerektiğini gösteren bir yazıymış arkadaşlar. Türkçe çevrilmiş hali şu anda mevcut değil.